<laughs> Uçtu. Elime diken battı.
Merhaba Mevsim. Ben de sizi seviyorum aşklarım.
Korkmana gerek yok. Anneanne.
Ne yapıyorsunuz?
Hiçbir şey.
Belli.
O da mı? Sen annenin kucağında yapıyordun ama aktiviteyi. Şimdi annenin kucağında. Seçtim. Tavşan. Tavşan seçtin sen.
Çay içelim.
Kızım.
Hadi içelim.
Benim gibi masal. Yaptım. Ay yanlış.
Çok güzel ya.
Mevsim kucağıma gelir misin? Evet. Yakıştı mı? Çok güzel oldun.
Yumur. Bu zor.
<laughs> Senin adın neydi ya? Mevsim. Burada anneciğim.
Sen bu. Anne ben bunu seçtim.
Tamam, sen de onu bulacaksın. Masal buldu. Hadi koy.
Anne bu.
Mevsim de buldu. Ben de sizi seviyorum aşklarım.
Hayal gözüküyor.
Civciv.
Yoruldum.
Heh. Ha, süper oldu.
Şapkamı kapattım valla. Yağmur çiseliyor.
Aynen. Bugün yağmur beklemiyordum ben.
Ben de baktım hava durumuna yağmıyordu. Göstermiyordu yağmur.
Şehir merkezine belki yağmıyordur da burası yağışlı.
Ya evet, olabilir. Bayağı zifiri karanlık.
Çok karanlık. <laughs> Babacım uyandın mı?
Ben yeniyim.
Günaydın Mevsim.
Ama
Bunun diğer borularını falan ne yaptık? Bir tane yedek vermiştim sana.
Hepsi içindeydi.
Hadi sonradan bir tane bu dedim ya, bunu unutmuşuz.
İçeride çadırda da.
Neyse belki lazım olmaz.
Köpek. Köpek sen. Köpek yer. Köpek yer.
Biraz engebeli olacak soba ama olsun.
Sen yersin. Tavşan. Havuç yer. İnek bunu yer. Horoz. Çiçek yer. Kuzu. Aslan.
Hoppa.
Bana bu çata. Hadi maviler. Aa, bu çantalar. Ben bunu bu.
Hoppa.
Sorularımız nerede? Artık açmalarım.
O kadar acıktım ki var ya, o kadar acıktım ki anlatamam sana.
Ben de çok acıktım.
Vallahi. Hangisi?
Çatal vereyim mi?
Çatal mı istiyorsun?
Tatlı.
Buna bunu koyma.
Şöyle yapın da.
Ama onu şey koy.
Hadi düşün önüme. İstikamet. Göl kenarı.
Göl kenarı. Hadi gidelim.
Hadi. Hadi gidelim.
Gidelim.
Hadi. Siz önden gidin. Hadi devam. İleri.
Park görüyorum.
Haydi bakalım. Haydi bakalım. Haydi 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 haydi. Haydi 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 haydi. Haydi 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 haydi.
Hadi denize.
Evet.
Araba babana çarpışır.
Evet. Kızlar hadi gidiyoruz.
Gidiyoruz.
Wow, wow. Wow. Wow.
Deniz kenarına.
Evet.
Denize taş atalım mı?
Atacağız. Ay Mevsimciğim. Ay. Ver elini. Mevsim sen de tut ablanın elinden. Tut elinden. Önünüze bakın. Taşlara basmayın. Hop hop hop. Aferin benim kızlarıma be.
Ben babayı seviyorum.
Ben de seni seviyorum kızım. Aferin.
Ben sen de.
Atıyorum. Oo!
Ben de geleceğim. Ben de pisliği geleceğim. Aa, korkuyorum. Korkmana gerek yok. Anneanne. Korkmana gerek yok.